Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Malesef Mersin'den acı haber ulaştı. Askeri personel ve mülteci taşıyan otobüs tıra çarptı. İkisi şehit, üç ölü, otuz üçte yaralı var. Mersin'de askeri personel refakatinde Fas uyruklu mültecileri taşıyan otobüsün tıra arkadan çarpması sonucu meydana gelen kazada iki jandarma personeli şehit oldu, bir mülteci hayatını kaybetti, iki personelin ise kayıp olduğu kazada otuz üç kişi yaralandı. Tarsus Pozantı Otoyolu Damlama bölgesinde askeri personel ve mülteci taşıyan Uğur Kaplan idaresindeki otobüs, aynı yönde seyreden Ramazan Sayıl yönetimindeki tıra arkadan çarptı. Kazada iki askeri personel şehit oldu, bir mülteci de hayatını kaybetti. İki personelin kayıp olduğu kazada otuz üç kişinin de yaralandığı öğrenildi. Değerli izleyicilerimiz, şehitlerimize ve hayatını kaybeden göçmenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Hoşça kalınız.